Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, altıncı günden merhaba diyoruz. Bugün kendime melemen yapacağım. Burada gördüğünüz gibi karabiber, kekik, kırmızı pul biber ve yağımı tuzumu koydum. Ağzını kapatıyorum ki çabuk olsun. Ee, size açıklayayım. Domates hangi kan grupları yemeyecek? Domatesi A grupları yemiyor arkadaşlar. A, B'de yok yenilebilecekler arasında. Ee, bir A grupları yemiyor domates olarak. Domates salçası kimlere yasak onu da söyleyeyim. Bakın sıfır kan grupları, tüm kan gruplarına domates salçası yasak yazıyor, yani zararlı. Onu buradan belirteyim. Pul biberi A'ya, e, B'lere, ondan sonra A, B'lere, A'ya yasak. Sıfır kan gruplarına faydalı yiyebiliyorlar. Bunu buradan belirteyim. Özellikle çiziyorum. Nohut da B kan grubuna yenilmeyecek zararlar arasında. O yüzden dikkatli olursanız daha iyi olur. Benim yemeğim pişsin, ben kahvaltımı hazırlayayım. Evet kızlar. Şöyle peynirli melemen yapıyorum. Bugün canım yine istedi. Bir de zeytinyağına tamam yeterli. Yeşilliğe bile gerek yok. Şöyle. Güzel kendi pişsin. Üzerine de kapağı kapatacağım. Oldu bize melemenimiz. Çok çeşit yemek istemediğimi size belirtiyorum ama doymaktan da biraz zorlandım kesindir ama mücadele ediyorum. Ee, şöyle güzel pişsin. Evet arkadaşlar, öğle vakti. Yani ilk öğün vakti benim. Çok da yiyeceğimi düşünmüyorum, tokum ama şöyle güzel göstereyim size yakından. Ee, kuru yemişim var görüyorsunuz. Ee, bana yeterli bu. Peynir, melemen. A grupları dediğim gibi domates yemiyorlar. O yüzden melemen yerine farklı şeyler tercih edebilirler. İşte e, yumurtalı omletleri daha çok onlara serbest mesela yumurta. Daha çok yumurta kullanırlar. Ben olsam öyle yaparım. Hep yumurta kullanırım. Orada şeyim var, kuru yemişim sepetimde. Bu da benim e, ilk öğünüm. E, kızlarla birlikte yiyeceğiz. E, yani zaten tokum. Türk kahvemi saat onda içmiştim, işten bastırdım. Sonra da arada bir şey ihtiyaç duymadım. Çünkü ders çalıştığım için e, baktım ki öğle vakti geliyor. Zaten hiç sıvı içmediğim için şimdi yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra iki buçuk saat sonra yemek yemeyi, bir buçuk iki saat sonra yemek yemeyi, yani su içmeyi düşünüyorum. Bu da benim ilk öğünüm.
Evet kızlar, akşam yemeği. Ben size çekmedim ama biz tekrar saat iki gibi dışarı çocukları çıkardık. Orada da yürüdüm. Böyle kar var az bir şey. Çocuklar oynadılar ee, güzel bir şekilde. Enerjilerini e, harcadılar. Aynı şekilde ben de onların peşindeydim hep sürekli o ayakta. Bende de bir enerji harcaması oldu. Günü hafif kapatıyorum arkadaşlar. Ee, size tarifini paylaştım. Yapılışını hızlı bir şekilde. Ee, neyim var? Ka- spagettim var. Kabak spagettim. Valla mevsimi değil ama e, almıştım. Onlar da bulunuyor. <laughs> Ne yapayım, hep bir kabak yiyorum ki şu kilolardan kurtulayım. Turşu var. Ee, ondan sonra e, kabak bir şey var. Ee, yoğurt var.
Tüm kan gruplarına baktım. Ee, bir B'ye bakmadım herhalde. Tüm kan gruplarında yenilebilir kabak. Bana da şifalı bu arada. Ee, kabak sıfır kan gruplarına şifalılar, faydalar arasında. Ben daha çok faydaları e, elimden geldiği kadar tercih edeceğim ki kilo vermem o kadar hızlı olsun. E, yararlanabileyim diye. Yani bir günüm böyle geçti. Ee, sabah kahvaltımı paylaştım. Şimdi yemeğimi paylaşıyorum. Güzel oldu. Size tüm aşamalarıyla birlikte kullandım. Kekik de kullanabilirdim kabak e, spagettimi ama e, sabahki melemene kullanmıştım, peynirli olanı. Dedim ki eğer e, bunda da kullanırsam tansiyon düşüklüğü yaratabilir. O yüzden önlem amaçlı yemiyorum. Turşum var. Turşumu kendim yaptım. Sizinle birlikte aşamaları, kurma aşamaları hepsini gösterdim. Burası benim diyet sayfam. Diyet sayfamda da gördüğünüz gibi e, güzel ve tabak paylaşıyorum sizinle. Yani günlük işte yediğim, içtiğim her şeyim, yeni gelen aboneler için söylüyorum. Beni destekler misiniz arkadaşlar? Ne olur her gün onar dakikadan fazla izleyin. Sonuna kadar izleyin videomu. E, reklamları atlamayın. E, böyle ben de YouTuber olayım. Şöyle güzel. E, her zaman burada olacağım ve hep de diyet üzerine olacağım. Yani motive etmek amaçlı. Kilo illaki verebilir. Siyah fazla ola göre, ola, görüyor olabilirsiniz. O zeytinyağı. Böyle güzel bir tabakla veda ediyorum. Veda vakti akşam ne yapacağım? Akşam e, sıvı alım kuralından sonra siyah çay içmeyi düşünüyorum. Ondan sonra da e, zaten bir gün bitiyor. E, haberler falan derken ders çalışıyorum. Gün bitiyor. Böyle haftada birkaç gün canlı yayın açmak istiyorum. Bugün açmayacağım. Bakalım e, bugün de bilmiyorum açar mıyım açmar mıyım ama e, geleceksiniz, her gün sohbet edebiliriz, konuşabiliriz karşılıklı. Her gün açabilirim yani sorun değil. Saat ondan sonra çocuklar uyuduktan sonra bir saat dilimi söylersiniz ya da gelip gelmeyeceğinizi yazarsanız ben canlı yayın açabilirim. Ve beşinci günden herkese hoşça kalın arkadaşlar. Gün bitti.
Gün bitti. Anne en çok kim konuştu?